Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizimle. Cemal, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Gizem, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Programın ilk bölümünde de biraz faizler ve bankalar üzerinden gittiğimiz için izninle o tarafla başlayayım. Ne bekliyorsunuz üçüncü çeyrekte bankalar tarafında ve elbette hisse yatırımcısı bunu nasıl yorumlayacak?
Tabii ki öncelikle tabii ki gündemin, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi gündemin ana maddesi faiz kararları. Ee, acaba ne olacak? Faizden sonra döviz ne hareket edecek? Aslında bu tabii ki iki haftadır bizi etkileyen e, faktör ve bir tansiyon yaratan bir durum var. E, bunu bir tarafa bırakırsak, yani önümüzdeki dönemde tansiyon düşürücü yönde adımlar atıldığı takdirde ki e, kar sezonuna yeni başlıyoruz senin de bildiğin gibi. Burada yarından itibaren hatta yirmi bir itibariyle işte Arçelik ve Tavla başlayacak. Daha sonra işte bankalar gelmeye başlayacak. Haftaya Akbank, Garanti yirmi altı ve yirmi yedisinde ikisinin geleceğini görüyoruz. Bankalar tarafında şöyle söyleyeyim. Gerçekten şu anda konsensüs göremiyoruz ama bizim rakamlarımız bazında baktığımız zaman işte Akbank hem dördüncü, üçüncü, ikinci çeyreğe göre hem de geçen yılın aynı dönemine göre artış sağlayacak. Hatta geçen yıla göre yüzde yetmişler civarında. Bazı tabii Halkbank, Vakıfbank, bazı bankalarda İş Bankası'na biraz daha düşük ama Garanti, Akbank gibi bankalarda, hatta Yapı Kredi'de de aynı rakamları görüyorum. İyi bir çeyrek oldu rakamlar olarak. Zaten biliyorsun bankaların karları tek başına bir şey ifade etmiyor. Genelde sorun ileriye dönük bakış. Acaba ileride bu bankaların yarattığı karlar azalacak mı? İşte batık krediler artacak mı? O nedenle de defter değerinin neredeyse sıfır nokta otuzuyla değerleniyor. O nedenle bu şekilde kar açısından soruna cevap olarak özellikle bankaların iyi bir çeyreği oldu. Hatta birçok sektörde de kar, operasyon, sağlıklı yapı açısından da hatta kurlardaki hareketlere göre bile baktığımızda bizim takip ettiğimiz listedeki şirketlerin performansını iyi görüyoruz. Onu söyleyebilirim ama bankalar özelinde iyi bir çeyrek oldu. Tabii ki yarından itibaren işte tansiyon düşecek gibi olursa, yani iki haftadır herkes dövizle yatıp kalktığı ortamda vatandaş da dahil bir sakinleşme olduğu takdirde bu kar sezonunda hem bankalar tarafında hem de bankacılık dışında bir hareket göreceğiz. Fakat bizim ilk tercihimiz hiçbir zaman bankalar değil, onu söyleyeyim. Her duruma hazırlıklı ihracat yapabilen ve katma değer yaratabilen diğer sektörlere önem veriyoruz ilk etapta. Ama bankacılık dediğimizde de işte yine Garanti ve Yapı Kredi gibi bankalarla da, ki bankalardan ayrı bir borsa düşünmek mümkün değil. Bunlarla birlikte en azından bankacılık olarak da Akbank, Garanti, hatta daha doğrusu Garanti ve Yapı Kredi gibi ilk önceliğimiz olan bankalar var diyebilirim Gizem.
Cemal, peki buradan biraz banka dışı tarafa da gidelim. Orada elbette bir iki temel çekince var. Emtia fiyatının geldiği seviye. Elbette Tüpraş, Petkim, Demir Çelik tarafı nasıl etkilenir bu merak ediliyor. Bir taraftan da enerji girdisi olan işte cam sanayi ve işte seramik, diğer inşaatçılar nasıl etkilenir, G O'lar nasıl etkilenir bu da merak ediliyor. O yüzden şöyle sorayım soruyu. Emtianın olumlu ve olumsuz etkileyeceği şirketler neler? Üçüncü çeyrekte bunu ne kadar göreceğiz bilançolara yansımasını ve belki de asıl son çeyrek rakamları.
Tabii çok güzel bir soru Gizem. Gerçekten de önemli ve emtiaları parça parça bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Birincisi şunu söyleyeyim. Biz ki genelde biliyorsun pozitif bakma eğilimi olan birisiyim. Yani bakmaya gayret gösteren, tabii ki analitik rakamlarla. Burada doğalgaz ve kömür yumuşak karın. Yani şu anda doğalgaz fiyatları biliyorsun dünyada rally yaptı. Ama daha önce de başka emtialarda hareket gördük. O yüzden doğalgaz ve kömür, yani ısıtmaya yönelik enerji maliyetlerindeki artış hala bir soru işareti. Bunu söylerken iki bin yirmi bir yılın son çeyreğinin belki Aralık ayı ve iki bin yirmi ikiyi baz alarak konuşuyorum. Üçüncü çeyrek bazında baktığımızda biz enerji şirketlerinde genelde bir negatiflik beklemiyoruz. Hatta işte e, Petkim e, olsun, EREGL olsun, e, Tüpraş olsun, bunların hepsinin performansını, genel anlamda operasyon performansını iyi bekliyoruz. Ama çok önemli soru, acaba önümüzdeki dönemde ne olacak? Bu enerji darboğazı yaşanır mı? Doğalgaz, gerçekten bunun e, cevabı yok. Fakat yine döngülere bakarsak, yani bir şekilde kışın e, sert geçeceği ortamda dahi bir risk faktörü olarak olmakla birlikte biz bunlara sistemsel riskler diyoruz. Yani bütün herkesi etkileyecek şeylerde kimsenin çok korunağı yok. Ha, bu ne anlama gelir? Kolektif olarak dünya bunlara çözüm arayacaktır. Genel varsayımımız şudur ki enerjiye bağımlı tabii ki birçok sektör, şişe cam dediniz, işte başka sektörle herkes burada e, buraya bir şekilde içerisinde ki zaten dünyadaki enflasyonist ortamda biz iki bin yirmi ikinin ortasına kadar bu baskıları yaşayacağız. Fakat burada yine bizim için en önemli e, konu talep tarafı olacak. Biz talepte pandemi sonrası açılmanın devam edeceğini düşünüyoruz şu anda. O nedenle de net net bakarsak şu anda özellikle doğalgaz ve kömürden endişe duymamakla birlikte E, maliyetleri artıracaklar ve talebin sınırlandığı sektörlerde biraz daha baskı altında kalacak. Ve sadete gelecek olursam tabii ki bu yılki büyümelerin ardından emtia tarafında daha bir oturmuş, daha aşağıda dengelenmiş bir fiyatlar varsayımı üzerine bütün modellerimizi kurduk diyebilirim. Yani genel olarak bunu bu şekilde özetleyebilirim. Emtialar, yani emtia dediğim gibi her sektörde farklı ama talep tarafı Çin belirleyici oluyor. Arz talebini de Çin belirleyici oluyor. Burada bir dengesiz hareket görmüyoruz. Geçmiş krizlerde özellikle Çin genel ortamı çok dağıtabiliyordu. Şu ana kadar en azından onu görmüyoruz. Sadece bir miktar normalleşme dediğimiz bir düzelme diyelim, aşağı doğru bir fiyatlarda bir düzelme öngörüyoruz.
Peki şimdi Türkiye'de sanayi üretim rakamlarıyla sanayi endeksini koyduğumuzda tabii ki her zaman birebir koreli gitmiyor. Birçok değişken var ama bir ekrana getirelim onu da bakalım. Şimdi e, elbette son dönemde e, özellikle grafiğin son e, zamanlarına bakıldığında net bir şekilde şunu göreceğiz. E, büyüme hikayesi borsada fiyatlanmak istiyor elbette. Yani Türkiye'nin büyüme hikayesi. Ve burada e, sarıyla gördüğümüz çizgide Türkiye'nin sanayi üretimi rakamlarındaki son dönemdeki yüzde on üçlük rakam, evet V tipi toparlanma kalıcı olmasa da hala devam ettiğini söylüyor. Sanayi endeksi de benzer bir tepki var. Ne dersin buna? Yani Türkiye'nin bu büyüme hikayesini sanayi üzerinden okumaya devam edecek miyiz? Yoksa aslında yıl sonunu yüzde sekiz dokuz görüyorsak bu yeterli gelmeyecek midir sanayiye daha fazla alım getirmek için?
Şimdi çok kritik dönemlerden geçiyoruz Güzem ve döviz bazen tartışılıyor. İşte acaba döviz, ihracat bunlar ilintili mi? Döviz yükseldikçe ihracatçımız rahat ediyor mu? Oradan büyüme gelebilir mi? Birinci şunu altını çizelim. Döviz seviyesinden çok istikrar önemli. Yani ithalatçı da olsanız, ihracatçı da olsanız bunun istikrarını sağlamamız gerekiyor. Yoksa dövizi biliyorsunuz Türkiye'de yükseltmek çok kolay. Yani birkaç hareketle yükseltmek çok mümkün. Ama bu tansiyon yaratıyor. Bunu nereye bağlayacağım? Eminim bu da yayınlarınızda, programlarınızda çok konuşuluyordur. Ben burada sanayiye şöyle bağlayabilirim. Sanayici de aynı şekilde istikrar bekler. Üretim maliyetlerinde olduğu için. O nedenle biz dediğim gibi seviyeyi tartışmamalıyız ama her gün dövizle yatıp kalkmamalıyız. Bu noktadaki para politikaları ve mali politikalar bu tarafta önemli. Gelelim bizim sanayilerimizin yönüne. Şu anda şunu söyleyebilirim, özellikle Çin baskısı ortadan kalktıktan sonra Türkiye Avrupa pazarlarına da yakın ve gerçekten de bu kurlarla ve bu euro dolar paritesiyle daha rekabetçi noktadayız. Bu bir gerçekten iyi bir şey ve bizim şirketlerimiz de antrenmanlı ve şu anda ihracatın ithalatı karşılama oranı da sıfır yüzde seksen beş. Bu birçok şeye bağlayabiliriz ama bunlar eğer birazcık Türkiye'ye güven olsa yatırımcı tarafında, inanın e, bizim bir e, değişimde olduğumuzu işaret edecek. Yani büyüme tarafında, ihracat tarafında tabii ki baz etkisiyle bir büyüme oldu. Genel bir büyüme oldu bu yıl. yüzde dokuz on bekliyoruz biz büyümeyi. Önümüzdeki yıl daha zor bir test olacak. Orada da belirleyici olacak şey, ihracatta ben bir yavaşlama beklemiyorum ama fiyatlama ve iç talepteki nokta belirleyici olacak. İç talepte sıkışıyoruz ve biz bazen inşaatla büyümeye alışmış bir e, ekonomiyiz. Buralar genelde sıkıntı yaratabiliyor. O nedenle kredi kanallarının açık olması gerek ki biz bu geçiş sürecini e, yapalım. Şu an için dediğim gibi birazcık güven sağlansa, birazcık her gün dövizle yatıp kalkmasak, biz sanayi tarafımızda birçok şirkette bir şeycilik görüyoruz, rekabetçilik görüyoruz. Tabii ki özellikle enerjide yüksek dolardan dolayı gerçekten de projeleri feasible olmayan şirketler tabii ki var. Bunları zaten göremiyoruz. Birçok sıkıntılı durumda var. E zor bir yıl geçirdik geçen yıl. E bu yıl turizm yeni yeni ortaya çık- çıkmaya başladı ki asıl önümüzdeki yıl bir de turizmden bir artı yaşayabiliriz. Dediğim gibi şu ortamda biz birazcık böyle kafamızı çevirebilsek önümüzdeki yıl turizmde de bir rahatlama olabilir ki mobility'de de bir artış görüyoruz. Mesela Eylül, Ekim e, Tüpraş'ın satışlarına bakıyorsunuz, oralardaki trendlere, turizmdeki artışa baktığınızda burada bir şey var. E, sanayi dediğimiz zaman sadece sanayi hizmeti de biz bir sanayi, bacası sanayi deniyor ya, o şekilde görüyoruz. O nedenle biz şu ana kadar hala bir e, ışık görüyoruz ki iki bin yirmi üçte seçim yılı biliyorsunuz. Onun öncesindeki dengeler ne olur? Burada tabii ki gölgeleyen jeopolitik e, konular, işte çevremizdeki yaşananlar, bir tarafta olan e, işte Suriye'deki durumu görüyoruz. Burası bilinmezler. E, bu ortamda dahi biraz uzattım ama sanayi tarafında şunu biraz istikrar oluşursa ve gerçekten rekabet korunursa burada da bir şey görüyoruz.
Evet.
Ama kesinlikle önümüzdeki sene tabii ki bu seneki gibi bir büyüme beklememek lazım. Bu yıl yüzde dokuz on büyüme olurken önümüzdeki yıl üç dört olacağız.
Evet.
Bu da e, sağlıksız bir durum değil Güzel.
Çok teşekkür ediyoruz Cemal aktardıkların için. Cemal Demirtaş'ın görüşlerini aldık. Kısa bir yer aranın arkasından devam edeceğiz.